Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD duyurdu, Türkiye'yi kızdıracak kararlar aldık. Değerli izleyenler, ABD'li Senatör Chris Murphy, Türkiye'yi kızdıracak kararlar aldık açıklamasında bulundu. Senatör Chris Murphy, ABD'nin Suriye politikası ile ilgili Türkiye'yi kızdıracak kararlar aldık dedi. Yunan Tanea gazetesine konuşan Demokrat Partili Murphy, Suriye'deki Kürt güçleriyle aynı hizada durmamız bazı sonuçlar doğurdu. Bunun Türkiye'yi kızdıracağını biliyorduk. Aldığımız kararların bazen sürtüşmelere yol açtığını anlayamıyoruz. Türkiye-ABD ilişkilerindeki bölünmeden sadece Türkiye sorumlu değil, ABD'de sorun yaratan adımlar attı ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.